Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda ikinci yeni sonrası toplumcu şiirden devam edeceğiz. Sorularda bize bu şekilde gelebiliyor. Direkt toplumcu şiir olarak da sorabiliyor. İkinci yeni sonrası toplumcu şiir ya da 1960-1980 arası toplumcu şiir şeklinde karşımıza geldiği için ben de o yüzden ayrım yapma yoluna gittim. Evet, hemen bakalım. Yine az çok toplumcu şiirle özelliklerim az çok benzeyecek tabii ki de. Umut ve yarına inanç, direnme ve isyan konuları şiire hakimdir dediğimiz zaman hemen isyan konum yine burada da devam ediyor. Bir başkaldırı, bir isyan, bir sömürülen insan, yine bunları anlatmaya devam ediyorum. Şairler toplumun sözcüleri gibi şiirler yazmışlardır. Yine baktığımız zaman toplumun sözcüleri gibi yazınca sanat ne oluyor yine? Sanat toplum için oluyor değil mi? Toplumun sözcüleri gibi yazdığımız zaman. İkinci yeni şiiri kapalı bir özellik gösterirken ikinci yeni sonrası toplum şiir açık anlatım ile dikkati çeker. Çünkü ben toplumun sözcüsü oluyorsam toplumu önemsiyorum. Toplumu önemsiyorsam, toplumun dertlerini anlatıyorsam ne yapmam gerekiyor? Sade bir şekilde, açık bir şekilde yazmam gerekiyordu. İkinci yenin kapalı yazmasındaki özellik neydi? Sanat sanat için görüşüyle yazmasıydı değil mi? Halkı önemsemedikleri için zaten kim ne anlarsa anlasın gözüyle şiir yazdıkları için zaten kapalı bir anlatım benimsiyorlardı. Evet, devam edelim. Biçimden çok içeriğe önem vermişlerdir. Yani konuya çok çok önem vermişim. Toplumsal mesajları etkili kılmak için slogan üslubundan yararlanmışlardır. Yine buraya ne geldik? Slogan üslubu dediğimiz zaman söylev türüne gelebiliriz değil mi? Söylev, nutuk tarzında eserler yazmıştır. Bir önceki videomuzda hatırlıyorsanız toplum şiiri görmüştük zaten. Toplum şiirin özellikleriyle zaten bu da ikinci yeni sonrası toplum şiiri olduğu için özelliklerimiz aynı zaten. Evet, o yüzden pek böyle özellik açısından bileceğiniz öyle ahım şahım bir şey yok. Gelelim şimdi tek tek sanatçılarımıza bir bakalım. Ataol Behramoğlu dediğimiz zaman Ataol Behramoğlu genellikle İsmet Özel'le birlikte anılıyor. İsmet Özel'le Halkın Dostları, Nihat Behram'la Militan dergilerini çıkarmış. Şu kısmı bilin derim. Şu kısım önemli. İsmet Özel'le birlikte Halkın Dostları dergisini çıkarmışım. Sonra ne yapmış? Bu dergilerin yöneticiliğini yapmış. Şiirlerini günlük konuşma diliyle yalın ve açık bir anlatımla yazmıştır. Zaten sen toplumcu şiir içerisindesin. Yine ne yapıyorum? Sanat toplum için anlayışını benimsediğim için ne yapıyorum? Daha açık bir şekilde, yalın bir şekilde yazmak istiyorum. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Şiir ile geniş kesimler tarafından sevilmiştir.
Onun dışında bakalım şiirlerimize. Bir Ermeni General Bir Gün Mutlaka. Soru bankalarında, denemelerde karşınıza gelirse bu ikisinin gelme potansiyeli yüksek. Tabii ki şu diğer şiirleri de önemli ama ben daha çok ön plana çıkan şeyleri söylemek istiyorum. Bir Ermeni Generalini sürekli soruyorlar. Bir de Bir Gün Mutlaka adlı şiiri de sürekli sorulabilen bir şiiri. Mustafa Suphi Destanı var, İyi Bir Yurttaş Aranıyor diye de diğer şiirlerimiz varmış. İsmet Özel'le Halkın Dostları dergisini unutmuyoruz. Açık dille yazdığımı unutmuyorum. Bunlar önemli. Evet, şöyle devam edelim. Gelelim İsmet Özel. Az önce döndüm. Ataol Behramoğlu, İsmet Özel ikisi neyi çıkarttı? Halkın Dostları dergisini çıkarttı. Tekrar hatırlatmış olalım. Evet, İsmet Özel'e baktığımız zaman ikinci yeni esintisiyle başlayan şiir serüveninde 1960 ve 1970'li yıllarda toplumcu şiirin unutulmaz şiirlerini yazmıştır. Yani dönemin aslında bir nevi damga vurmuştur diyebiliriz. 1974 sonrası İslami mistik bir yöneliş içinde olmuştur. Bu İslam mistik yönelişlerde mesela şey olabilir. Mesela Necip Fazıl'ın etkisinde olabilir. Sezai Karakoç'un etkisinde. Onlar da daha çok böyle İslam mistik tarzda yazıyorlar ya. Onları düşünebiliriz. Yani onlar gibi yazmıştır. Ve yöneliş içinde Amentü şiiriyle bu yönelişe geçmiş. Zaten az çok bilirsiniz yani bunu. Aklınıza gelir. İsmet Özel sorularda gelme potansiyeli yüksektir. Genelde sorarlar. Şiirlerini kesinlikle bilelim. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken, Erbay'ın Bir Yusuf Masalı. Şunları çok soruyorlar. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken. Bu dördünü kesinlikle bilin. Bu dördünden soru gelme potansiyeli var. Soru bankalarında, denemelerde vesaire. Yani karşınıza en çok bunlar çıkar. Evet, gelelim Süreyya Berf'e. İlk şiirlerinde ikinci yeni akımın izleri görülür. Yani farkındaysanız zaten Cumhuriyet döneminde topluluklara baktığımız zaman hepsi içinde bulunduğu topluluğun direkt özelliğini benimsemiyor. Sürekli önce başka bir topluluğu benimsiyor, oradan oraya geçişler var. Sürekli bir arada geçişler var. Yani aslında baktığımız zaman bütün şairler ne yapıyor? Farklı farklı şeyleri denemeye çalışıyorlar sürekli. Farklı farklı tarzları denemeye çalışıyorlar, şiir türlerini denemeye çalışıyorlar diyebiliriz. Daha sonra halk şiir geleneğinden beslenen şiirler yazmıştır. Bak döndüm bu sefer ikinci yeniyle halk şiiri ne kadar birbirine zıt. İkinci yenide ne oluyordu? Tamamen kapalı, halkı önemsemiyordum. Sen gelmişsin toplumcu şiirin içinde yazmışsın. Ne yapman gerekiyor? Tam tersi, daha biraz daha sadeleşmen gerekiyor. Halk geleneğinden beslenen, halkla daha çok iç içe olan, işte atasözlerimizden, deyimlerden yararlanan şiirler yazmıştır.
Bunda da şu ikisini kesinlikle bilelim. Gün Ola Savrulan, Süreyya Berfe'de Gün Ola ve Savrulan şiirlerini kesinlikle bilelim. Karşımıza çıkar. Bir de son olarak Hayat ile Şiir diye bir kitabı var ama benim tavsiyem şu ikisini öncelikle bilmeniz çok çok önemli. Şöyle devam edelim. Kemal Özel diye bir sanatçımız var. Devam edelim şöyle. İlk dönemlerinde ikinci yeni hareketi içinde yer aldı. Daha sonra toplumcu gerçekçi tarza yöneldi. Dediğimiz gibi ne oldu? İlkinde başka yerlere gidiyordu. Şimdi geldi toplumcu gerçekçi tarza yöneldi. Şiirlerine baktığımız zaman Gül Yordamı, Ölü Bir Yaz, Tutsak Kan var. Ama Kemal Özel'in sorma potansiyeli çok yok. Yani çok öyle karşınıza gelmeyebilir. Denemelerde ya da soru bankalarında karşınıza gelebilir. Hani ÖSYM'nin çok çok tercih edeceği bir sanatçı olduğunu düşünmüyorum. Sadece ikinci yeni sonrası toplum şiirin içinde olduğunu bilmeniz sizin için önemli. Refik Durbaş dediğimiz zaman şiire ikinci yeninin etkisinde başladı. Sonraki şiirlerini halk dilinden gelen unsurlarla zenginleştirdi. Bir kişim daha. Yine ne olmuşum? İkinci yeniyle başlamışım. Farklı topluluklara yine geçiş yapmışım. Şiirleri Menzil, Çırak Aranıyor, Çaylar Şirketten, Bir Umuttan Bir Sevinçten, Tilki Tilki Saat Kaç. Şu Çırak Aranıyor, Çaylar Şirketten, bir de şu Tilki Tilki Saat Kaç'ı bilmeniz sizin için önemli olabilir. Evet, şöyle yapalım. Devam edelim. Nihat Behram, az önce hatırlıyorsanız Ataol Behramoğlu'nu işlerken onda geçirmiştik Nihat Behram'ı ve ne yapmıştım? Ataol Behramoğlu ile birlikte Militan dergisini çıkartmıştık. Hemen bakalım şiirlerine. Bunların dediğim gibi çok çok öyle bilmeniz gereken ahım şahım özellikleri yok. Yazar eser eşleştirmesi olarak gelebilir. Orada bilelim. Hayatımız üstüne şiirler, fırtınayla borayla denenmiş arkadaşlıklar, dövüşe dövüşe yürünecek, hayatı tutuşturan acılar diye şiirlerimiz var. Ama dediğim gibi çok öyle önemli sanatçılarımız değil. Zaten şeyleri de alırken, videolarda kağıtları alırken önemli olandan hani az önemli olana doğru sıralamaya çalışıyorum. Bunu da dikkate alırsanız sevinirim. Can Yücel dediğimiz zaman şiirlerinde argo ve küfür yer aldı. Yani sokak ağzını direkt şiirlerinde kullandı diyebiliriz. Neyzen Tevfik'ten sonra hiciv ustasıdır. Yani sürekli böyle bir argo ve küfürlerle alttan alta laf sokucu, eleştirel bir neyi var? Tavrı vardır. Neyzen Tevfik'te duymuşsunuzdur az çok zaten şiirlerinde argo ve küfür yer aldığını. O yüzden biraz ona benzeyen bir tarzı var. Şiirleri Yazma, Sevgi Duvarı, Maile, Can Feda, Çok Birçok, Gece Vardiyası, Seke Seke diye devam ediyor. Can Yücel'in pek çok şiir var. Bir de Can Yücel daha günümüze yakın bir yazar. Mesela baktığımız zaman diğerlerine nazaran ki zaten bu Cumhuriyet dönemindeki çoğu yazar daha günümüze yakın otomatikman.
Hani Can Yücel'i demek istediğim, Can Yücel'i mutlaka duymuş olabilirsiniz. Bir Nihat Behram'ı belki duymamışsınızdır ama Can Yücel'i çoğu yerde mesela internet ortamında falan karşınıza gelmiş olabilir. Ya da bir şiirini ezbere biliyor olabilirsiniz. Evet, Ahmet Arif Doğu Anadolu insanının fakirliğini anlattı. Hasretinden prangalar eskittim. Bu şiir de çok şey bir şiir, önemli bir şiir. Hani önemli dediğim genelde böyle internet ortamında falan çok görebileceğiniz bir şiirlerdir. Hani mutlaka duymuşsunuzdur. O yüzden Ahmet Arif hasretinden prangalar eskittim. Ahmet Arif'e dair bunu bilmem yeterli. Bir de Arif Damar'ım var. Arif Damar'da da yine günden güne İstanbul bulutu. Yani dediğim gibi Arif Damar biraz daha önemsiz baktığımız zaman. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizin için verimli olmuştur. Tekrar yapmanızı ve testlerinizi çözmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.